Sensin alemlere rahmet, sensin aşk ile muhabbet. Sen geldin ya bitti zulmet, Ahmet Muhammed Mustafa. Sensin alemlere rahmet, sensin aşk ile muhabbet. Sen geldin ya bitti zulmet, Ahmet Muhammed Mustafa. Güle benzer, güle benzer, gül kokusundan da güzel. Ahmet Muhammed Mustafa, ümmet şefaatin bekler. Güle benzer, güle benzer, gül kokusundan da güzel. Ahmet Muhammed Mustafa, ümmet şefaatin bekler. Ahmet Muhammed Mustafa, ümmet şefaatin bekler. Rabbim neydin her gün her an, indirildi sana Kur'an. İkra dedi yüce Mevlam, Ahmet Muhammed Mustafa. Rabbim neydin her gün her an, indirildi sana Kur'an. İkra dedi yüce Mevlam, Ahmet Muhammed Mustafa. Güle benzer, güle benzer, gül kokusundan da güzel. Ahmet Muhammed Mustafa, ümmet şefaatin bekler. Güle benzer, güle benzer, gül kokusundan da güzel. Ahmet Muhammed Mustafa, ümmet şefaatin bekler. Ahmet Muhammed Mustafa, ümmet şefaatin bekler.